Merhabalar, ben Doçent Doktor Nuray Koç. Özel Artı Okulları Eğitim Programı Danışmanıyım. Malum önümüzdeki hafta okullar açılıyor ve okula uyum haftası da hem çocuklar hem de veliler için çok hassas bir süreç. Ben de tam bu süreç için sizlere 5 tane temel ipucu vermek istiyorum. Evde ve okul hakkında lütfen olumlu konuşmalar yapın. Okulda çok güzel şeyler yapacaksın, öğretmenini, arkadaşlarına tanışacaksın gibi olumlu konuşmalar hem çocuğu alıştırır hem de onu daha çok merak ettirir, motive eder. Okula getirdiğinizde lütfen çocukla vedalaşmayı kısa tutun. Vedalaşmayı ne kadar uzun tutarsanız çocuğunuzla aranızdaki kaygı düzeyi o kadar artacaktır. Okula gelişlerinizde bir kararlılık gösterin. Çocuk bir gün istediği zaman gelmezse, bir gün istediği zaman gelirse çocuk o düzene ve rutine alışamayacaktır. Lütfen çocuklarınıza kararlı ve net bir şekilde okula gelmesi gerektiğini hissettirin. Kendi kaygılarınızı lütfen çocuklarınıza yansıtmayın. Çocuklar ayna nöronları sayesinde sizin kaygılarınızı sünger gibi içine çeker. O yüzden de siz ne kadar kaygılı olursanız çocuklarınız da o derece kaygılı olur. Bu yüzden çok daha olumlu ve pozitif durmaya özen gösterin. Çocuklarınızın duygularını kabul edin. Çocuklar travma oluşmasın diye, aman ağlamasın diye korktuğumuz her şey aslında travmanın sebebi olmayabilir. Çocuklar için asıl travma yaratan şey ağlarken onlara gösterilen davranışlardır. Ağlamalarını, üzüntülerini, kaygılarını kabul edip sevgi ve onlara güvenle yaklaşmayı öğrenmemiz. Hem öğretmenlerimizden destek alarak hem de çocuklarımıza sabır göstererek bu süreci çok daha kolay atlatabiliriz. Unutmayın, her çocuk çok farklıdır. Kimileri daha kolay adapte olur, kimi çocuk için biraz daha zamana ihtiyaç vardır. Rahat bir okul uyum süreci geçirmeniz dileğiyle.